Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber Ankylosaurus evcilleştireceğiz. Ankylosaurus hangi hayvandır? Öncelikle size onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hayvan. Yalnız ben sizlere bunun ne işe yaradığının ve nasıl evcilleştirilebildiğini göstermek için bir hayvan daha evcilleştireceğim. Bundan önce bu hayvanı daha hızlı evcilleştirmek için almamız gereken bazı eşyalar var. Ee, oyun içinde bulunan bazı eşyalar var. Bakın arkadaşlar, öncelikle şu hayvanın yumurtasını bulmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Şu Dilo dediğimiz hayvanın yumurtasını bulacağız. Hemen e, envanterden gösterebilir miyiz? Ben mamasını yapmışım aslında. beş tane mama var bende ve bu yaklaşık otuz levellik bir ankilo için yeterli olacak. Şuradan gösterirsem eğer arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi burada bir tane Dilo maması var. E, Dilo maması diyorum. Dilo yumurtası var. Bu Dilo yumurtasıyla e, Dilo mamasının temel eşyasını toplamış oluyoruz. Yani Dilo e, yumurtası olmazsa Dilo maması yapamayız. İkinci olarak kurutulmuş et gerekecek bize arkadaşlar. Bakın kurutulmuş eti nereden bulacağız? E, aslında bulacağız değil de nasıl yapacağız diyebilirim. E, şöyle. Öncelikle bir hayvan öldüreceksiniz. Ardından etini pişireceksiniz arkadaşlar. Şurada kamp ateşinde pişirdikten sonra çıkarıyorsunuz. Ardından şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şurası ne oluyor peki? Onu da anlatayım sizlere. Burası saklama dolabı arkadaşlar. Saklama dolabında etleri kurutabiliyorsunuz. Hangi eşyalarla onları sizlere göstereyim. Bakın burada kıvılcım tozu var. Bir de petrol var. Yağ var. Ee, yağı şöyle göstereyim. Şunu arkadaşlar e, denizin dibinden toplayabiliyorsunuz. Bunu da harç ve havaneli de yapabiliyorsunuz. Taş ve çakmak taşı ile birlikte. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın zaten burada bayağı bir yapmışım. Bakın Spark Powder. Ee, burayı geçersek eğer ve kurutulmuş etleri e, yaptığımızı varsayarsak, bu arada bunlar otuz beş dakika sürüyor. Bunu hızlandırmak için ben beş tane yapmışım. Her birine e, ayrı ayrı böyle etleri koyuyorum ve hızlı bir şekilde pişiriyorum. Şimdi siz ne yapacaksınız bunu hızlandırmak için? Daha fazla hızlandırmak için bir taktik daha vereyim. Yatacaksınız arkadaşlar ve hızlı bir şekilde e, bunlar olacak. Bakın burada altı dakika kalmış ve benim zaten yeteri kadar şeyim var. Kurutulmuş etim var, alıyorum. Ee, bize limon gerekecek arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan koyalım şunları. Koyduk mu? Benim bir tane seram var. Hemen şöyle seramı da göstermek istiyorum. Bir tane sera yapmışım kendime. Hop, tamamdır. Nereye gidiyoruz? Bu arada e, şuradan şöyle bir geçelim. Eğer bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan geçersek e, ne yapacaktık? Hop, tamam. Buraya koyduk mu limonları? Ardından suları alacağız. Mejoberi gerekecek, elyaf gerekecek. Ondan sonra birazcık da yakıt için odun gerekecek. Şöyle hemen şuradan alabiliriz herhalde. Şuradan alabilir miyiz? Evet. Lan şöyle şunun yarısını atarsak daha iyi olacak.
Şöyle açtık mı? <laughs> Bir dakika, mamaları niye atıyoruz biz? Ee, tamam. Şu an her şey hazır oldu. Lif, ondan sonra limon, kurutulmuş et, dilo yumurtası. Dilo yumurtasını koyduk mu? Onu da unuttum doğrusu. Lan niye attım ben onu? Neyse. Doldur abi, hızlı bir şekilde doldurduk mu? Neredesin? Gel buraya. Aldık onu. La almadık. Taşı aldık biz. Tamamdır. Çık abi. Ne yapıyoruz? Yine hemen şunu hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Buraya geleceğiz. Ve hemen saklama kabına şöyle eşyalarımızı koyacağız. Yapacağınız kadar e, su şeyi doldurmanız gerekiyor, matarası. Şimdi light flare diyeceğiz ama yumurtayı koymamışız. Yumurtayı koymadan nereye light flare ya? Şöyle koy abi. Koyduk mu? Light flare dedik ve arkadaşlar mamamız yaklaşık otuz saniye içinde olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Burada bu arada dört dakikası kalmış. Ee, ben hızlı bir şekilde yapabilirdim aslında şöyle uyuyarak. Ama gerek yok ya, birazcık bekleyelim bence. Arkadaşlar bende yeterince mama var. Şöyle mamanın nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Dilo ek, yani Dilo kible olacak. Dilo ek de yazıyor yani parantez içinde. Neyse oraya geçelim. Şunu alacağım ben. altı tane oldu. Bunlar gayet yeterli olacak. Ee, ben bunları burada bırakacağım. Bunlar yansın. Yalnız şu kurutulmuş et hiç de boşuna gitmesin. Şöyle saklama dolabına koyayım ki bu şey olmasın arkadaşlar, çürümesin. Şimdi ne yapacağız? Hemen ankiloların bulunduğu yere gideceğiz. Yalnız e, şunların olup olmadığına bakalım. Şunlar nedir? İşte siz giderken daha hızlı evcilleşmesi için e, yani farklı bir eşya ile evcilleştirecekseniz yanınıza şey almanızı öneririm. E, uyuma tulumu, uyku tulumu, <laughs> uyuma tulumu ne ya? Tamamdır. Gidiyor muyuz arkadaşlar? Gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an ankilomuzu bulduk sanırım. Bakın şurada on sekiz levellik bir tane. Şimdi bunu nasıl evcilleştireceğiz? Şurada tehlikeli bir hayvan yoksa eğer direkt evcilleştirmeye geçebiliriz aslında. Hemen şöyle uzaktan bir tepeden arkadaşlar bu hayvana sıkacağız. Ee, şöyle vurayım mı? Ha, geldi. Gel kardeş. Tamam. Vurduk mu bir tane? Gel bakayım, hayırdır lan? Bir dakika. <laughs> Lan hayırdır lan? Sen bize iş mi koyun? Laptera ile öldürürüm seni. Bak artistik çekme. Artistik çekme lan. <laughs> Üç buçuk oldu. Ha, vuramıyoruz ya. Aga aga oynamayacaksın bizimle. Bak biz tehlikeli adamlarız. <laughs> Dur dur, gel gel gel. Gel bakayım. Öleceksin lan. Öleceksin lan.
Vuramıyorum arkadaşlar. Aha. Artist. Yalnız Ptera'mız da iyi savaşıyor ha. Gel bakayım gel. Gel aşağı gel. A- aşağıda hünerlerini göster lan. Al sana. Artistik çekmeyecektin. Aha kafana vurdum. Gel sana bir gaga atayım da gör. Olmadı. Yo, dalış yapacak. üç yüz altmış flip vardı şeyin ama e, mobilde olmuyor sanırım o arkadaşlar. Öldürecek, ölecek arkadaşlar. Ölecek. Gel artistik çekmeyeceksin kardeş. Gel. Arkadaşlar. Birazcık kötü olabilirim aslında. İdare edeceksiniz yani. Yapacak bir şey yok. Gel lan buraya. Demek ki böyle vurmalıyız. Yo. Abi ya odaklanmam lazım. Bunda ölüyorsun lan. Aha ölmedi. Ölmedi. Can dört. Arıza gel. Abi seni yumrukla öldüreceğim ya. Gel. Gel ya gel. Gel yumrukla öleceksin kardeş. Ya yumrukla öldürdük seni ya. Neyse bundan şey alalım. Primate. Oo, Primate verdi. Bizim hayvan neredeydi? Aha burada. Lan. Lan canım acıyor lan. <laughs> Ne yaptık lan biz? Sakin. Şöyle gel buraya. Vuruyoruz. Arkadaşlar tehlikeli hayvandır, aman dikkat edin. Kafasına vurduk. Hayırdır lan? Aa üç tane. üç tane yedi ve düştü. Tabii ben birazcık güçlüyüm doğrusu. Hani onu da e, eklemek gerekiyor. Seviye altmış yedi olmuşuz yanlış değilsem. Mamalar nerede? Olamaz. Arkadaşlar mamaları alıp gelmemiz gerek. Aa ben ne yapmışım burada? Arkadaşlar size hayvan nasıl evcilleştiğimi gösterebildim mi acaba? Bu hayvan yine kalkmıştı. <laughs> Belki bunları yine konuşuyorumdur ama sağlık olsun. Olacaksa da olsun. Neredesin? Şurada. Dur bakayım ne kadar evcilleşti. Abi birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar bir şey okumuştum. Gallimimuslar e, hızlı bir şekilde ölebiliyor. Kafasına vurursak ölecek mi? La bunun kafası yok. Kafasına bak. Bir dakika. Abi bu ne böyle? Kestane gibi. <laughs> Dur dur dur.
Lan manyak. Dur bekle bekle. Yok yapamadık ya abi. Kafasına vurmak istiyorum. Ölecek mi ölmeyecek mi? Hop. Yine olmadı. Kafasına vurduk ama. Bu defa olacak. Bu defa olmadı. <laughs> bir, iki, üç. Yine olmadı. Abicim. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Aa. <laughs> Kolum koptu. Dur. Dur. Sakin ol. <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Evet olabiliyormuş. Hoppa. Aa. Dur. Dur kaçma. Dur dur dur. Dur torpor torpor ne kadar? Oha o nasıl hız? Aga. La uçuyor. La bu hayvan uçuyor. Abi yiyecekler seni. Yazık ettin kendini, neyse. Yapacak bir şey yok. Bizim Ankilo ne oldu? Ölmedi arkadaşlar. Öleceğini sanıyordum ama. Dur bakayım dur. Aa yüzde otuz beş arkadaşlar bu. otuz beş, otuz beş, otuz beş. Evet. Matematik loading arkadaşlar. Yani evcilleşir üç tane de. Bu arada yumurta bırakmış bize Gallimimus. Bu yumurtayla e, bazı hayvanları evcilleştirebiliyoruz. Kesinlikle gördüğünüz çoğu yumurtayı alın. Yani böyle değerli olan hayvanlardan çıkan yumurtaların hepsini alın. Hepsi önemli arkadaşlar. Mama yapımında kullanılıyor. Buraya da bir not eklemiş olduk. Hemen şöyle bir bakalım. Az kaldı. Evet arkadaşlar sayıyoruz. üç, iki, bir ve artık ankilomuz ayakta. yirmi altı levellik bir ankilomuz oldu. Ve bu diğer ankilomuzun arkadaşı olacak. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Belki gelecek günlerde de bir video çekelim bunun için. Şimdi bunun ismini ne koyalım? Yorumlara aslında bunu yazabilirsiniz. Ee, yorumlarda hepsine zaten cevap veriyorum. Başka bir sorunuz varsa da cevap vereceğim. Ee, bunun özelliklerini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok önemli özellikleri var. O yüzden şimdi sizinle beraber eve gitmek istiyorum. Şöyle. Neyse aslında burayı fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben şu hayvanı bir durdurayım şöyle. Şuradan gel bakayım. Stop. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ışınlayarak ben Ankilo'yu buraya getirdim. Şimdi Ankilo'ya bineceğim. Hemen şöyle bir basalım. Oo arkadaşlar. Neyse. Gelecek günlere saklayalım bunu. İki tane Ankilo oldu. Video tahmini yapın. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar dışarıda. Size neyi göstereceğim? Bu hayvanın nasıl çakıl, çakıl taşı diyecektim. Çakmak taşı pardon. Çakmak taşı toplayabildiğini göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bir ilerleyelim ilk önce. Şuradan hemen çakmak taşımızı toplayalım. Ne kadar topladı? on dört tane topladı ve on tane metal topladı arkadaşlar. Bu tamamen metal toplamaya ve e, maden toplamaya e, modlanmış bir hayvan, öyle söyleyebilirim. Şimdi bakın. Şurada gördüğünüz gibi beş yüz. Oha dur, bunları önceden toplamışız. Şimdi şey yapmayalım. Aynen. Bakın çakıl taşlarından göstereyim. Çakıl taşı yoktu bizde. Çakıl taşlarını çok hızlı... Çakıl taşı diyorum ben. <laughs> Çakıl taşı diyorum bunlara. Ee, çakmak taşı arkadaşlar. Bunları hızlı bir şekilde toplayabiliyor. Ee, başka ne özelliği var? Şimdi asıl özelliği gösteriyorum arkadaşlar. Bakıyoruz. Giriyorum içine değil mi? Girdik. Burada yüz otuz iki kilo yazıyor. Değil mi? Bakın sol alt tarafta. Kendime aldığımda burada beş yüz otuz kilogram yazıyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu hayvan yüzde seksen beş ağırlık azaltma özelliğine sahip. Evet, bunu da söyledikten sonra hani videoyu sonlandırabiliriz bence. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız bana çok büyük e, destek oluyor. Bunları yapmanız e, beni çok mutlu ediyor. Hani yapabiliyorsanız lütfen beğenip e, abone olun. Bir sorunuz varsa kesinlikle yorumlara yazın. E, cevap vereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.